Soru yirmi iki. Eşit karelere ayrılmış şekil bir ve ikideki kaplar sırasıyla D X ve D Y ölçüsünde sıvılarla doludur. Kapların tabanlarını etki eden sıvı basınç kuvvetleri eşit olduğuna göre kap tabanlarını etki eden sıvı basınç kuvvetlerini ben F kuvveti olarak şu şekilde ifade edeyim. Sıvıların kütleleri M X bölü M Y oranı kaçtır demiş. Öncelikle bana verilen bilgi kap tabanlarını etki eden sıvı basınç kuvvetlerinin eşit olduğunu söylüyor. O zaman ben sıvı basınç kuvvetini P çarpı S ifadesinden bulurum. Şimdi burada basınç ifadesi, basınç ifadesi sıvı basıncı olduğu için ben şuradaki P basıncını sıvı basıncı cinsinden ifade edeyim. H, H, H dersem, kesit alanlarına da S, S dersem burada D X çarpı üç H çarpı iki S ifadesi sıvı basınç kuvvetini vermiş olur. Her iki kaptaki sıvı basınç kuvvetleri birbirine eşit olduğunda bu kapta da yine aynı şekilde H, H, H ve taban alanı S diye gösterirsem buradan da D Y çarpı üç H çarpı S ifadesi sıvı basıncına eşit olmuş olur. Buradan S'ler giderse elde ettiğim ifade şu. Bir de H'lar da gider aynı şekilde şurada. Demek ki burada altı tane D X eşittir üç tane D Y çıkmış olur. altı ile üçü de sadeleştirirsem iki tane D X eşittir D Y ifadesine ulaşmış olurum. Buradan D X'e D dersem D Y iki D olmuş olur. Benden istediği ise M X bölü M Y ifadesi. M X'i D çarpı V ifadesinden bulabilirim. O zaman geleyim şurada bu bölmeye V kadar dersem bir, iki, üç, dört tane var. Demek ki buranın hacmi dört V olmuş olur. bir, iki, üç, dört, burada da beş tane var. O zaman burası da beş V olmuş olur. Şimdi birinci kaptaki D X'in kütlesi M X eşittir D çarpı dört V olmuş olur. İkinci kaptaki sıvının kütlesi ise iki D çarpı beş V olmuş olur. Buradan D V'ler giderse dört bölü on, oradan da iki bölü beş ifadesine ulaşmış oluruz. Soru yirmi üç. Kesitleri S iki S olan kaplar şekildeki gibi aynı cins sıvılarla doludur. K L M muslukları açılıp yeterince beklenip kapatıldıklarında X ve Y noktalarındaki sıvı basınçları P X ve P Y oluyor. Buna göre P X bölü P Y oranı kaçtır demiş. Şimdi sisteme baktığımızda K ve M muslukları açılmaya başladığında buradan su akmaya başlayacak veya sıvı akmaya başlayacak. Acaba hangi noktaya kadar sıvı akmaya başlayacak diye baktığımda en e, alt seviyede bulunan musluğun e, hizasına kadar sıvı seviyesi düşmeye başlayacak. Burada L musluğu da açıldığında e, e, X ve Y noktalı X ve Y e, bölümlerine buradan sıvı akışı sağlanmaya başlayacak. O halde son durumda sıvı seviyesi İşte bu yükseklikte olur. Ve yeteri kadar beklendiğinde diyor. Yani bu ne anlamına geliyor? Sıvı akışı durduğunda. Sıvı akışı durduğunda sıvı seviyesi bu düzeydedir ve muslukları kapattığımızda. Şimdi X noktasındaki basıncı sıvı yüksekliği çarpı e, X bölümünde bulunan sıvının yoğunluğu olmuş olacak. Her iki noktada da aynı sıvı olduğundan ben bunları D D diyebilirim. O zaman P X'i ifade edelim hemen. P X eşittir D çarpı iki H, P Y eşittir D çarpı üç H olmuş olur. Bunları oranlarsam D'ler ve H'lar gider. Buradan iki bölü üç ifadesine ulaşmış olur. Soru yirmi dört. Eşit karelere ayrılmış kabı debisi sabit M musluğu dokuz T sürede doldurmaktadır. Bu kap dokuz T sürede şu seviyeye kadar dolmaktaymış. Şimdi baktığımda dokuz tane bölüm olduğuna göre demek ki her bir bölme T sürede doluyormuş diyebilirim. Buna göre hangi zaman aralığında K noktasındaki sıvı basıncı değişmez demiş arkadaşlar. Şimdi kabı doldurmaya başladığımızda buradan su akmaya başladığında birinci bölme T sürede dolar. Geri kalan şu iki bölme, yani şu noktaya su gelene kadar buraya T, buraya da T sürede su akmaya başlar ve bu noktaya kadar su dolmaya başlar. Bu noktadan itibaren bakın şu bölme, yani suyun dolduğu bölmede olduğu için K noktası, K noktasındaki basınç sıvının yükselmesinden dolayı sürekli olarak artacaktır. Ve bir noktadan sonra artık sıvı buradan taşıp ikinci bölmeye akmaya başlayacaktır. Bu bölmeye akmaya başlayan sıvı K'nın bulunduğu bölmedeki sıvı yüzeyini, sıvı yüksekliğini değiştirmediği için bu bölme dolana kadar, yani şu seviyeye gelene kadar basınç ne yapmayacaktır? K noktasında değişmeyecek. Acaba bu bölme kaç T sürede doluyor diye baktığımda bu bölme için T, bu bölme için T, bu bölme için T süre akması gerekecek. Bu bölme dolduktan sonra akan su artık kabın tamamını doldurmaya başlayacak bu noktadan sonra ve baktığımızda K noktasından sıvı yüzeyine olan uzaklık altı T, yani altı T süre sonunda artmaya başlıyor tekrar. Demek ki üç T ile altı T arasında K noktasındaki basınç ne yapmayacak? Değişmeyecektir. Soru yirmi beş. M musluğu kapalı iken X noktasındaki sıvı basıncı P'dir. P noktasındaki sıvı basıncı ve X noktasındaki sıvı basıncı P'yi ifade edelim. Şu bölmenin yüksekliğini H dersek ve sıvının yoğunluğunu da D olarak kabul edersek, ben P'yi buradan H çarpı D ifadesi olarak yazabilirim. M musluğu açılarak sıvı akışı tamamlandığında Y noktasındaki sıvı basıncı kaç P olur demiş. Ben M musluğunu açmaya başladığımda bu noktadan sıvı gelir ve burada sıvı seviyesini yükseltmeye başlar bu noktalarda.
Son durumda her üç bölmenin de sıvı yüksekliği birbirine eşit olana kadar bu durum devam eder arkadaşlar. Şimdi kesit alanları sizi yanıltmasın. Burada sıvı yükseklikleri yine birbirine eşit olmak zorunda. Çünkü son durumda leğen üstü açık olarak kaldığından dolayı tabandaki basınçların birbirine eşit olması lazım arkadaşlar. Tabandaki basınçların birbirine eşit olabilmesi için aynı sıvılar bulunduğunda yüksekliklerin eşit olması anlamına gelir. Şimdi bizim son sıvı yüksekliğini bulmamız lazım. Son sıvı yüksekliğini bulurken burada bulunan sıvının hacmini toplam kesit alanına bölersek son yüksekliği bulmuş oluruz. Demek ki H üssü için ne yapmam gerekiyormuş? Toplam hacim, sıvının hacmi bölü kesit alanı dersem, kesit alanı dersem sonuca gitmiş olur. Şimdi toplam hacmi H ve S cinsinden ifade edelim. Şu bölme S kesit alanına sahip. Demek ki burası H çarpı, burada H çarpı S hacminde sıvı varmış. Toplam kesit alanımız ne kadar? S, iki S ve üç S dersek buradan altı S'lik bir kesit alanına ulaşmış oluruz. Demek ki son yüksekliğimiz H üssü eşittir H bölü altı olarak bulmuş olacağız. O zaman son durumda Y noktasındaki basınca baktığımda demek ki şurada ne kadarlık yükseklikte bir sıvı varmış? H bölü altı yüksekliğinde bir sıvı varmış. O zaman P üssü eşittir D çarpı H bölü altı. Yani D çarpı H yerine buradan P yazarsam P bölü altı kadar olurmuş son basıncımız P cinsinden. Soru yirmi altı. Taban alanları S iki S olan K koni ve L silindir kaplarında şekildeki gibi aynı yüksekliklerde öz kütleleri D X ve D Y olan sıvılar varken kapların tabanlarını etkileyen sıvı basınç kuvvetleri eşit oluyor. Hemen gösteriyoruz. Şurası da F sıvı basınç kuvveti varken burada da F sıvı basınç kuvveti vardır diyebilirim. K ve L kaplarının tabanlarını etkileyen sıvı basınçları P K P L olduğuna göre D X, D Y ve P K P L arasındaki ilişki nedir denmiş. Şimdi K ve L kaplarının arasında şöyle bir çizginin konduğunu görüyorum. Bu sıvı yüksekliklerinin birbirine eşit olduğu anlamına gelir. Sıvı yüksekliğini H olarak alırsak arkadaşlar son noktadaki basınçları yazacağım. Ama yükseklikleri eşit ama D X ve D Y arasındaki yoğunluk ilişkilerini bilmiyorum. D X ve D Y arasındaki yoğunluk ilişkilerini ben nasıl bulurum? Şu şekilde. K ve L kaplarındaki sıvıların ağırlıklarına ben G K ve G L diyeyim. Ve buradan sıvı basınç kuvvetlerini biliyorum. Sıvı basınç kuvvetleri birbirine eşitmiş. Şimdi bu kap yukarı doğru genişleyen bir kap olduğu için bu noktadaki sıvı basınç kuvveti kaptaki sıvının ağırlığından küçüktür. Burada ise basınç kuvveti düzgün bir kap olduğu için sıvının ağırlığına eşittir. O zaman ben burada G K, K kabındaki sıvının kütlesinin G K'nın G L'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Şimdi K kabında D X yoğunluklu sıvı var.
Dx ve dy'yi nasıl ifade edebilirim buradan? Hacimler arasındaki ilişkiyi de bilmiyorum. Bilmiyorum. D K ve D L ifadelerini biliyoruz ama neyi bilmiyoruz? Hacimler arasındaki ilişkiyi bilmiyoruz değil mi arkadaşlar? Dx, Vy hacimler arasındaki ilişkiyi bilmiyoruz. Daha büyüktür, daha küçüktür diyemem. Belki şu kısım, şu kısım iki S'den çok çok büyük olursa hacim ne yapar? Çok daha büyük olur. O zaman demek ki buradan gidemiyormuşum. Nereden gideyim? Ben tabandaki sıvı basınç kuvvetini H, D X ve S cinsinden ifade edeyim başlangıçta. O zaman F eşittir birinci kapta yani K kabında D X yoğunluklu sıvı çarpı H yükseklik çarpı S taban alanı diyebilirim. İkinci kapta da F e, basınç kuvveti F'ye eşit olduğu için burada da aynı eşitliği kullanabilirim. Oradan da D Y çarpı H çarpı iki S'yi kullanabilirim. Şimdi buradan S'ler bir gitsin şöyle. H'lar da aynı şekilde bir gitsin. Buradan D X eşittir iki D Y ifadesi. Yoğunluklar arasındaki ilişkiyi buldum. Buraya iki D dersem buraya D demek zorundayım. Yani ne demektir bu? D X büyüktür D Y olmuş olur. Kap tabanlarındaki basınçlar K ve L noktalarındaki basınçlar ise şu olmuş olacak. P K ifadesi P K eşittir D X'in yoğunluğuna iki D demiştik. iki D çarpı yükseklik H. L noktasındaki basıncı ise D çarpı H diyebilirim. Baktığımda buradan P K'nın P L'den büyük olduğunu görüyorum. Soru yirmi yedi. Taban alanları eşit ve S olan ağırlıkları önemsenmeyen K ve L kaplarında şekildeki gibi birbirine karışmayan X Y ve X Y sıvıları vardır. K ve L kaplarındaki toplam sıvı kütleleri birbirine eşit olduğuna göre toplam sıvı kütleleri birbirine eşitmiş. O zaman K kabındaki toplam kütleye M K, L kabındaki toplam kütleye M L dersem bunlar birbirine eşitmiş arkadaşlar. Olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur? K kabının tabanındaki sıvı basıncı L, L'ninkinden küçüktür demiş. Şimdi bu noktadaki basıncı ifade edebilmem için X, Y ve Z sıvılarının yoğunluklarına ihtiyacım var. H'ları biliyorum ama yoğunlukları bilmiyorum. O zaman demek ki bana verilen şu ifadeden ben yoğunlukları bir şekilde çıkartacağım. Şimdi ne yapalım? Buradaki M K ve M L kütleleri birbirine eşitse X sıvısının buradaki kütlesine beş M diyelim arkadaşlar. Bu noktadakine ise sekiz M diyelim. Şimdi baktığımda X, X'in e, sıvıların en altında bulunduğu için o zaman demek ki bir kere başlangıçta D X hem D Y'den hem de D Z'den büyüktür. Ben Y ile Z arasındaki ilişkiyi bulmaya çalışacağım şimdi. Şimdi burası beş M olmuş olsun dedim. Şimdi e, totalde kap tabanı, kapların kütleleri toplamı birbirine eşit olması için şimdi buraya mesela üç M de diyebilirim ama üç M dersem sekiz M olmuş olur. Buraya bir şey diyemeyeceğim bu sefer. O zaman buraya dört M diyeyim. Yani bu kapta toplam dokuz M'lik kütle var. O zaman bu kapta da toplamda dokuz M'lik kütle olması lazım. Demek ki Y'nin kütlesi ne kadarmış? M kadarmış arkadaşlar. Şimdi Y ve Z'ye baktığımda Z'nin kütlesi M'ninkinden büyük çıktı. Aynı zamanda Z'nin hacmi de Y'nin hacminden daha küçük. Şimdi hem kütlesi küçük hem hacmi çok büyük ise o zaman Z'nin yoğunluğunun Y'den büyük olduğunu söyleyebilirim. Yani yoğunluklar arasındaki ilişki neymiş? D X büyüktür D Z, o da büyüktür D Y olmak zorunda. Bunlar arasındaki ilişkiyi bulduktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Ne diyelim biz şimdi burada? Ne diyelim? Şunu diyelim. Mesela bunun yoğunluğu D olmuş olsun. O zaman buna iki D diyelim. Buna da üç D diyelim. Artık yorum yapmak değil, hesap yaparak kolay işlemlere bakalım. Şimdi K kabının tabanındaki sıvı basıncı L'ninkinden küçüktür demiş. Hemen K'daki basıncı hesaplayalım. P K eşittir şu olacak. X'in yoğunluğu ne demiştik? üç D değil mi? O zaman üç D H, üç D H artı Y'nin yoğunluğuna da D demiştik. Buradan da D H gelmiş oldu. Totalde burası ne oldu? dört D H olmuş oldu. L'deki basıncı hesaplayalım hemen. X'in yoğunluğu üç D demiştik. Burada bir üç D H var. Artı Z'nin yoğunluğu da iki D demiştik. Burada da bir iki D H var. Buradan da ne çıktı? beş D H çıkmış oldu. Yani L'nin basıncı K'nınkinden büyüktür. Y'ninkinden küçüktür demiş. Doğru. Kapların tabanlarına etken sıvı basınç kuvvetleri birbirine eşittir. Kesit alanlarını vermiş arkadaşlar. Kesit alanları birbirine eşitse bu kaplardaki sıvı basınç kuvvetleri direkt basınçla yorumlayabilirim. Ve basınçlardan L'nin basıncı K'dan büyük olduğuna göre basınç kuvvetleri arasındaki ilişki nedir? L'nin basınç kuvveti K'nınkinden büyük olacak. Kapların tabanına etken sıvı basınç kuvveti birbirine eşittir demiş. Bu ifade yanlış. Kapların yere yaptıkları basınçlar eşittir demiş. Şimdi buradaki kütleler birbirine eşitti. Kapların ağırlıkları da önemsenmediğine göre demek ki burada katı basıncını uygulayacağım. K kabının yere uyguladığı katı basıncı M K bölü S'dir. L kabının yere uyguladığı katı basıncı M L bölü S'dir. K ve M K ve M L birbirine eşit olduğuna ve kesit alanları eşit olduğuna göre o zaman P K eşittir P L ifadesi vardır. Kapların yere yaptığı basınçlar eşittir. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız bir ve üç.